Evet.
Ee, Sayın kamuoyu, ben Iğdırlı bir kayısı üreticisi reçberim. Emeğimle, alın terimle ürettiğim kayısıyı topladım. Ellerimle traktöre yükledim. Bayrak tutan köyüne götürdüm. Kayısımızın o hali beni de, şehri de, ülkeyi de yaktı. Traktörle bir kayısı boşaltılır mı? Küreklerle bir kayısı boşaltılır mı? O gün o kayısının maliyeti bir T L bile olmadı. Zarar ettik. Oysa aynı kayısı İstanbul'da yüz T L'ydi. Bunu sosyal medyada açıkladığım için Ticaret Bakan Yardımcısı Sayın Mahmut Gürcan Twitter'ından beni fotoğrafımı koyarak hedef aldı. Olmadık beyanları yazdı. Bana orada en ağır hakaretler etti. Bir üreticiye bir bakan yardımcısı hakaret ettirebilir mi? Küfür ettirebilir mi? Her şeyini geriye alsın. O bir bürokrattır. Ben bir üreticiyim. O kayısı ağacını tanımaz. O kayısı nasıl üretildiğini bilmez. O Iğdır'ın ne çektiğini bilmez. Biz çekeriz. Buradaki Iğdırlı çeker. Kayısımız kül oldu. Binlerce ton kayısımızı viran ettiler. bir milyon dört yüz bin lira para ceza kesti. İade ediyoruz. Geriye alsınlar. Iğdır'ın milletvekillerine seslenmiştik. Iğdır'ın valisine seslenmiştik. Ticaret odasına seslenmiştik. Çağrımıza tek kulak veren sayın vekilimiz oldu. Teşekkür ederiz. Sayın başkanlarımız oldu. İnsan Hakları Derneğimiz oldu. Herkesi davet ediyoruz. A K P milletvekili Sayın Can Türk Alagöz, vekil halkına, üreticine ağır ceza verilmiş. Taşı meclise. Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını istiyoruz. Meclisteki bütün herkesin bu meseleye ses yükseltmesini istiyoruz. Sessiz kalmayacağız. Neden sessiz kalayım vatanımda? Alın terimin emeğimin karşısında neden sessiz kalayım? Cezayı geriye alın. Kabul etmiyoruz. Olmadık yalanlar yazılmış.